Videomuz.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Al.
Dur. Yeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Hastayım arkadaşlar. Özür dilerim sesim için. Yanımda kız arkadaşım var. Hoş geldin Hatice.
Hoş bulduk. Hasta olduğun için özür dileme.
Sesin az geliyor ama Hatice.
Arkadaşlar hoş bulduk. Tam kaçıncı videomuz? Hep adam olan yere atlıyoruz.
Evet. Habire ölüyoruz. Bu sefer temizleyeceğiz.
Temizleyeceğiz.
Hemen gel şuradan. Gir. Gir abi. Gel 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 gel.
Ay, çık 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 çık.
DBS buldum. Tamam, çok güzel. Şuradan şunları alalım.
Aa, burada adam var ya.
Bekle, geliyorum.
Nereye gitti?
Yürü. Düş önüme.
Bak fark etmez. Nasıl gidiyor?
Pusalım mı burada?
Arkadaşlar gelen.
Pus burada gel. <laughs> Gelecek o.
Biri geliyor, biri geliyor.
Geliyor arkanda arkanda.
Anne.
Arkanda şurada.
Tamam.
Watch out!
Gelemedim.
<laughs> Vurdum onu.
Allah seni yapmıyor. Haydi Emre, haydi Emre, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Biri geliyor, bırak, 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 biri geliyor, çabuk.
Aldım açlarını. <laughs>
Arkadaşlar siz giderken biz geliyorduk.
Hadi eyvallah. <laughs>
Hadi.
Al sana şunları attım.
Bak biri var. Biri dolaşıyor.
Ha, burada kit var, onu vereyim sana.
Hayır, ben buna basarım, sen devam et. Otomatik olsa falan daha iyi. Hadi. Hadi.
Önümde adam var, gelir misin?
Geldim, geldim.
Şuraya doğru yürü.
Watch out!
Geldi. Ben böyle tehlikelere atılıyorum işte arkadaşlar.
Sen kurbansın.
Ben yemeyeyim gel.
Aynen.
Ben bu oyunun kurbanı yemi her şey oluyor.
<laughs>
Gel. Biri var.
Çatıda mı?
Önümde. Ay burada kimse yok.
<laughs> Vurdum bunu. Hadi gel diğer adamlara.
Gelin. Aa, UMP var. Alıyor musun? Vereyim mi?
Sen al, bende var. Bir anımızı anlatacaktın, onu anlat bakalım.
Ha, anlatayım.
Bir dakika şunları da. 762 var gel.
Hayır hayır.
Alacak mısın? Tamam arkadaşlar şimdi tamam.
Anımızı anlat.
Ben PUBG'ye hiç başlamamıştım, bilmiyordum. Emre de her gün rank falan kasıyorum diyor bana. Ben diyorum ne rankı bu falan. Tabii kız olarak da şey yapıyorum böyle. Huylanıyorum falan böyle. Dedim en sonunda ben de indireceğim oyunu. İşte sonra bu dedi ki işte ben dedi Fatih olmaya çalışıyorum. Bu bana anlatıyor bu arada, açıklıyor. Dedim ki ne oluyor ya dedim Fatih olunca.
Hı.
Ne veriyorlar sana dedim böyle. Dedi ki ya aşkım dedi öyle deme dedi. İşte bana Fatih olunca 2000 lira 1000 lira falan para veriyorlar dedi. Ben o kadar şaşırdım ki dedim ki oyun param veriyor çok iyi falan dedim.
<laughs>
Dedim, tamam tamam dedim. Buna diyorum ki tamam tamam kas falan diyorum böyle. Sonuçta para falan kazanıyormuşsun. Bu bana böyle gerçeği bana şey bir saat falan söylemedi. Ben hala salak gibi inanıyorum buna. Oynuyor falan bu. Sonra bana diyor ki öyle bir şey yok falan deyince artık oyunla ilgili hiçbir şeyine inanmamaya başladım. Ne derse inanmıyorum arkadaşlar. Adam geliyor.
Altımızda.
Da böyle bir anımız bunun. Beni çok trollüyor. Geliyor.
Gelemez. Gel biz gidelim ona.
Geliyor geliyor. Siz olun inanmayın. Nerede?
Git önden. Git önden.
Bu arada burada birilerine vurmuş.
Solda. Git git git.
Bırak. Yem olmak da çok zor. Böyle her yere giriyorsunuz yem olunca.
Attım.
Korkusuz oluyorsunuz.
<sighs> Bu yukarı çıktı ya.
Adam çıkıyor falan.
Gel gel yukarıda o.
Arkadaşlar bunu da küçük kapmaca oynuyoruz. Bomba atıyor bize, görüyor musun?
Gel gel gel. Aha.
İyi iyi.
Vurdum onu.
Böyle ölüyorsunuz falan ama bir şey olmuyor. Kurtarıyor sizi.
Evet. <laughs>
XX vereyim mi?
Yok.
Kurtardın beni, ayağa kalk.
Ha, tamam.
Böyle de ayağıma kapanır her.
Ya ne alaka?
Kapanıyor kapanıyor. Kim söyleme.